Şimdi Musa aleyhisselam bu arkadaşa dedi ki, İsrail oğullarından olan adama inneke legaviyyun mubin dedi. Sen apaçık azgın olan bir adamsın dedi. Kardeşlerim, kavgacı olmak, tartışmacı olmak, sürekli insanlarla çekişme halinde olmak, bu nefsin azgınlığından olan bir şeydir. Ve Allah ve Resulü müminleri bu halde görmek istemez. Kavgacı olmak, tartışmacı olmak, sürekli çekişmek. Mesela bazı insanlar vardır, adam günde evde 5 defa karısıyla kavga eder. İş yerinde 4 defa işçileriyle kavga eder. Bir cemaat ortamındaysa haftada bir, bilemedin 2 ya da 3 defa mutlaka birileriyle ya bir tartışması vardır, ya bir laf dalaşı vardır ilahirihi. Bu ahlak Allah'ın en nefret ettiği ahlaktır. Buhari ile Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste aleyhissalatu vesselam diyor ki inne ebgadar ricali ilallahi el-eleddul hasim. Allah'ın en buğz ettiği, Allah'ın en nefret ettiği adam diyor aleyhissalatu vesselam, tartışmacı ve düşmanlıkta aşırı giden insandır diyor. Tartışmacı ve düşmanlıkta aşırı giden insandır. Müslüman bu ahlakta olmamalıdır. Müslüman bu ahlakta olmamalıdır. Eğer cahiliyesinden böyle kötü bir ahlak getirmişse bilmesi lazım ki onun üzerinde Rabbi ona her baktığında nefret ettiği bir ahlakı üzerinde taşıyor. Bu ahlaktan korunmak, bu ahlakı kendi nefsinden uzaklaştırmak için elinden gelen çabayı göstermesi gerekir. Kardeşlerim biliyorsunuz, namaz kılmak ibadet olduğu gibi, oruç tutmak, infakta bulunmak ibadet olduğu gibi ahlakı güzelleştirmek de bir ibadettir. Yani sen ha şurada kalkmışsın, 2 rekat namaz kılmışsın, ha nefsinde İslam'a göre kötü olarak bulunan bir ameli düzeltmek için bir çaba içerisine girmişsin. İkisi arasında hiçbir fark yoktur. Hatta ibadet yönünden ikisi arasında hiçbir fark yoktur. Hatta bir tanesinin faydası sadece sanadır. Ecri daha azdır. Öbürünün faydası hem sana hem de başka insanlara olduğundan dolayı kıyamet gününde ecri çok daha fazladır. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sizin mizanda en ağır gelecek olan ameliniz güzel ahlakınızdır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Namaz değil, oruç değil, zekat değil. Mizanda en ağır gelecek ameliniz sizin güzel ahlakınızdır diyor. Müslüman bu özellikle Musa aleyhisselamın sen azgınsın dediği adamın ahlakını kendinde barındırıyorsa Allah muhafaza bunu kendisinden def etmek için bir şeyler, bir çaba içerisinde bulunması gerekir.